Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok heyecanlı ama çok heyecanlı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda abim de olacak. Yani konuşsun, birazcık da o konuşsun. Hemen konuşalım.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarımız John ve Julie annesiyle babasına kışkırtma çekecek. Çok eğlenceli ve çok iyi kışkırtmalarla sizlerleyiz.
Evet, hiç uzatmadan 1, 2, 3 ve videomuza geçelim. Ha. Ha. Kardeşim.
Ne oluyor ya?
Heh. Çok sıkıldım. Çok acıktım. Saat çok geç. Annem ve babam hala uyanmadı. Ne yapalım?
Ya benim aklımda çok şeytanca şeyler var.
Dur dur dur.
Annem
Oh my god.
Ne?
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi?
YouTube'a video atarım ama annem ve babama kışkırtma videosu.
Çok iyi fikir. Hatırlıyorum ki benim bir tane örümcek kıyafetim vardı.
Aa evet.
Onunla kışkırtma yapabiliriz. Annem örümceklerden çok korkar. Şimdi örümcek kıyafetiyle gidip korkutalım.
Bekle, ilk önce bir YouTube video çekeceğiz de kamerayı alalım sessizce annemlerin odasından.
Gel.
Bekle, dur dur dur. Bak şurada, dur şurada alalım. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar çok sessiz olmamız lazım şu anda.
He, ilk baş annem ve babamı uyandıracağız ama uyanmayacakları kesin. Şöyle bekle, neyse bir başlatalım. Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte annem ve babamı kışkırtma yapacağız. Biz de geçelim geçelim. Neyse şimdi ilk baş uyandırmaya çalışacağız ama uyanmayacaklar. Gel kardeşim. Şurada dur, bekle, kamerayı şöyle koy. Bekle kardeşim, tutma kamerayı. Heh, gel. Annem. Anne. Anne. Efendim kızım.
Ya uyan artık ya. Çok geç oldu. Acıktık biz.
Sonra çok uykum var. Bir 10 dakika sonra uyandır.
10
Baba. Baba uyan.
Ya çocuklar çok ya uf, hiç uykum var. Kaldırmayın beni ya.
Görüşün şimdi kardeşim kamerayı al. Gel kardeşim gel şimdi gel gel gel. Kaldırmayı görecekler şimdi onlar. Kaldırmayı görecekler onlar. Değil mi kardeşim John?
Evet.
Heh. Neyse şimdi acaba ilk önce ne yapsak ya?
Bence örümcek kışkırtması yapayım. Annem çok korkuyor örümceklerden.
Aynen ya. Ama ilk baş bence örümcek yapmayalım. Örümceği en sonlara doğru yapalım. Bence şu an ne yapalım biliyor musun? Kahvaltı hazırlayalım. Ama nasıl bir kahvaltı?
Yani bizim hazırlayabileceğimiz türden bir kahvaltı.
<laughs> Evet tabii ki bizim hazırlayabileceğimiz türden bir kahvaltı. Yani
Yani
şeker kahvaltısı.
şeker kahvaltısı mı?
Tabii ki evet akıllım. Annem ve babam hiçbir zaman bir şeyden alışveriş yapmamıza ve çok fazla şeker yememize izin vermiyordu. Hem yiyeceğiz hem de şeker kahvaltısı hazırlayacağız.
Yaşasın.
Ama ilk baş üzerimize doğru düzgün bir şeyler giymemiz lazım.
Ne giyeceğiz?
Benim giyeceğim kötü kıyafet böyle.
Ben de çekmeyeceğim bu yaşı olduğu için buradan bir tane kıyafet seçeyim. Ben de bunu giyeceğim.
Tamam şu akıllım. Aa, dur ya nerede? Kardeşim, örümcek kıyafetin.
Evet. Bence sen aşağıda şeker kahvaltısı hazırlarken ben annem diye korkutayım.
Ya annem bile en son korkutacaksın. Sonra annem bugün banyo yapıyor biliyor musun? Şöyle koş havaya.
Yani.
He, açık kapacık durmadı bir de. He, işte onun boyasına annemin en sevmediği renk ne?
Yeşil.
Evet, yeşil boya katacağız.
Yeşil boya mı var evde?
Tabii ki yok akıllım. Annem ve babam hiçbir zaman böyle bir şey almamıza izin vermemiştir. Ama ne yapacağız sence?
Dışarıdan alacağız.
Hayır tabii ki de.
Nereden?
Tabii ki evdeki bilgisayardan alacağız. Nereden alacağız?
Tamam, sonuçta dışarıdan almış oluyoruz yani.
Dışarı çıkarsak çünkü annem ve babam gebertir bize. Neyse kamerayı al. Neyse ben alayım ya. Üf.
Ya ben ya biliyorum hep şey kamerayı.
Tamam hadi aşağı ineceğiz şimdi. Ben annem ve babama bakayım. Annem kızım uyandırma beni.
Ya anne 10 dakika geçti anne uyanacaktım.
Hatta kardeşim 10 dakika girme. Anne 5 dakika önce. Ay yok anne 10 dakika önce 5 dakika sonra kalkacağız demiştiniz. Hala ayaktasınız.
Evet.
Üf. Kardeşim gel şuraya ya. Neyse. Şimdi aşağı inelim.
Heh. Gel gel gelsene lan.
He, uyuyakalmışım bu akşam, şu o kadar yavaş ki yani.
Babama çekmişsin işte.
Babam bana çekmiş.
Aa, Lili burada.
İyi, senin bu saatte ne işin var?
Hav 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 hav.
Türkçe konuş, anlamıyorum.
Hav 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 hav.
Bu hayvanın Türkçesi de böyle. Neyse iyi bak. Şimdi sana annemin asla izin vermediği üzüm suyundan içeceğim. Otur.
Hav.
Sus lan. Sana şimdi üzüm suyu içeceğiz. Nasıl tadı?
Hav hav.
Çok mu güzel?
Hav hav.
Arkadaşlar beğendi.
Nereden anladım kardeşim?
Böyle hav hav deyip gitti yani.
Tamam ya. Şimdi şu kamerayı şöyle. Ama kardeşim şoyun şoku evde. Şeker var mı ya?
Vay.
Marshmallow var. Kardeşim ben bunu çok seviyorum.
Cips.
Hayır kardeşim, bu cips değil.
Cips.
Değil.
Cips.
Değil.
Ya cips ya.
Hayır, bu kurutulmuş muz.
Kurutulmuş ice latte cappuccino mocha.
Hatta bak kurutulmuş muz.
Havuç.
Kardeşim.
Ya tamam ya, ye ya.
Neyse yiyeyim.
Ben de yiyeceğim. Sen yiyorsun, bana bırakmıyorsun ya.
Şimdi şöyle düğmeyi kapatalım. Ama yani çok fazla şeker yok. Biz şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Tabii ki bilgisayardan sipariş edeceğiz. Akıllım, başka neden sipariş edeceğiz?
Bilmiyorum ki, annemden.
Tamam, bekle ben bilgisayarı alayım da geleyim. Ay nerede bu bilgisayar? <clears throat> Ay <clears throat> kardeşim kıyış tuttu beni ya.
Dur vurayım sıtra da geçsin.
<clears throat> Teşekkürler kardeşim. Neredeydi? Ha! Oh my god. İlk defa babamın bilgisayarından.
Babamın bir iş şeylerine bakayım.
Hadi gel otur.
Oturamayıyorum.
Şundan sipariş et, şundan sipariş et. Ah,
Şundanımız da olsun.
Evet, bundan elimiz de olsun.
Evet.
Ondan sonra bundan da sipariş et.
Lili ne yapıyorsun?
Hav hav.
Kırmızı kurdele da. Kardeşim de yok. Sen de var ya.
Ha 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 ha.
Aha kardeşim de oldu. Artık çok mutlu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok mutlu.
<laughs> Kardeşim sipariş ettim. Hatta bir de çok ucuz tuttu. Bak yazıyor ki 10001.
1 1 1 0.
Çok ucuz yani.
Bir dakika, 1 0 0 0 1 mi?
Evet.
Tamam, ucuzmuş o zaman. Ama ben sayıları bilmiyorum. Daha kreşteyiz biz.
Ya boş ver ya.
Kesin bir 11'li yerdeyiz değil mi?
Evet. 10 dakika sonra gelir. Otur, otur, otur.
İnşallah.
10 dakika sonra.
Oturdum.
Ay çok ağırlar.
Aha, zil çalıyor.
Zil çalıyor, zil çalıyor. Kardeşim tut, dur, dur, dur. Gel koş, koş. Koş, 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 koş.
Koşuyorum.
Beni bıraktın.
Gel. Ay. Kapıyı açtık. Evet. Ana bir tane şehir gelmiş.
Çocuklar, anne ve babanız nerede sizin?
Onay bakkala kadar gitti, gelecek.
Çocuklar yani siz yoksa sizi sipariş ederken onların haberi yok muydu? Aman kimin umrunda?
Yo vardı.
Kimin umrunda çocuklar? İçeri geçin bakalım.
Neden?
Şunları size vereceğim. Abla bunları nasıl taşıdın? Çok ağırlar. Bay bay çocuklar. Dünyanın en mutlu günündeyim. Dünyanın en mutlu günündeyim. Ay ya kardeşim. Ben birazdan gebereceğim. Çok ağırlar.
Ya taşı taşı.
Koy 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 koy. Koy koy. Nasıl dayanıyorsun? Kardeşim onu bana verme. Ha. Aa! Oh. Oh dayanabildim sonunda. Neyse. Oh, kardeşim çok güzel. Lollipop'a bak.
Lollipop'un tadı da. Bunun tadını bilenler bir yoruma yazsın.
Neyse kardeşim şimdi boş ver. Şimdi bunları annemlerden gizli saklayalım. Hatta kahvaltı bekle şimdi şuraya şöyle olsun. Şöyle gözüksün de annem ve babam bir şey desin. Hatta bu da burada kalsın. Yok bu burada kalmasın.
Burada şöyle örümcek şakası mı yapacağız?
Evet. Heh. Burada bekleyelim. Annemle babam. Zaten gel, hatta bir gelelim de üst kattan çağıralım onları. Annem gitti uyumanın bakını bulmuş ya kardeşim.
Evet ya. Her saniye uyuyor yani.
Kardeşim biz ya kamerayı aşağıda unuttuk.
<gasps> Neyse dur.
Ya dur buradan devam et.
Bu kamera zaten ona bağlı. Ha, gel. Anne baba uyanın, ne oluyor? Ne oluyor, uyanın? Ne oluyor?
Ya harbiden artık uyanalım, çok olduk biz.
Ay. Ay bu içecekle uyumuşum ya. Tadı çok güzeldi dünden beri. Şöyle koyayım. Dün o kadar doluydu ki o içecek yani.
Dolu duy, dolu duy. Hadi.
Çocuklar durun durun. Sizin elinizde niye kamera var?
Çünkü sabah videosu çekiyor, sabah vlog.
Tamam çocuklar, çok uykum var.
Ya anne Allah aşkına sabah akşam 6:30. Siz nasıl hala uyuyorsunuz?
Duran, Duran. Ay telefon sesi mi geliyor? Çık kızım, çocuğum gel.
Dran dran diye alay mı oluyor ya?
Alarm değil, mesaj sesi.
Ne lan?
Ne oluyor Cüsü? Jack. Kardeşim galiba şey yaptım şey.
Kardeşim biz bu ortamdan ayıralım bence. Hacı bu kadar korkmuşken örümcek şakası yapalım.
Bekle dur dur dur.
Ay ay! Anne kulaklarım çınladı, bağırma.
Çocuklar ne yaptınız siz? Bakın. Kardeşim çabuk örümcek koş. Kıyafetini giyin koş. Bekle dur dur. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kardeşim nerede kızım? Kardeşim nerede? Kardeşim.
Aha giyindim. Yine annem geliyor korkutarak başından kaçabileyim. Dur korkunç görünmem lazım.
What? John? John? Ay! Kardeşim?
<laughs> Efendim?
Kardeşim ulan beni bile korkuttun. Sen ne ara giyindin o yerine geldin? Bir de seninle bu kapşonu ne ara aldık biz?
Ben nereden bileyim, buldum işte.
Kardeşim ama gerçekten çok güzel bir şaka yapmışsın ya. Tabii kimin kardeşi yani?
Anne bak, çamaşır makinesine örümcek giydi. Nasıl espri?
Oğlum. Tamam, bay bay.
Ömürce.
Bay bay oğlum, ben seni evlatlıktan reddettim.
Anne peş düşüme gel gidiyoruz.
Nereye gidiyor? Kardeşim ömürce koymuşsun ya.
Evet, ben annemin ömürgeçiyim. Ömürgeç.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, çocuklar ya Rabbim ya. Üf.
Anne sen bana kızıyor musun?
Evet.
Şu tatlı çocuğa kızıyor musun gerçekten?
Ay ama o gözlerini şöyle yapma ya. Kıyamıyorum sana ya. Tamam. Kardeşim. Oğlum gel. Çıkart o kıyafetini de. Gel yanıma. Ve son. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın yoksa hepinizi ısırırım örümcek halimle.
Çok doğru dedi. Like atın. Like. Like.
Sizin de ömürgeçiniz olayım bak.
Hihi.